Merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber PES çekeceğiz. PES 23 çekeceğiz. Yanımda Muhammed diye arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte tam olarak İngilizcesinin kısaltmasını bilmiyorum ama PES 2023 oynayacağız. Şu an oynayan Ege, ben konuşmacıyım. Spiker gibi bir şeyim ben. Şu an Ege oynuyor. Ege'nin takımını görüyorsunuz.
Bu arada 85'lik Manchester United var.
Ronaldo'yu, Haaland'ı falan göstersene.
Haaland'ımız var. Yedeklerde Haaland'ımız var. Haaland, Ronaldo. Böyle Assange var. Bunlar zaten bir işe yaramıyor.
Evet arkadaşlar.
Şu 1, 2, 3, 4. 90'lık olanlar işe yarıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi maça geçeceğiz. Ege, maça geçelim.
Dur hemen geçelim.
Arkadaşlar bir yaklaşık 10-15 dakika sonra da yeni çıkan bir oyun var. FS23, onun videosunu çekeceğiz. Gir maça.
Evet. Yok.
Bu değil.
Etkinlik mi yapak, normal futbol lig mi?
Normal.
Normal. Sonra da şey çekeriz.
23.
Hayır. Sonra şey yaparız. Etkinlik yaparız. Girelim.
Takımı ayarladık. Zaten ayarlıydı takım. Arkadaşlar diyorsunuz niye Haaland'ı, niye Ronaldo'yu almıyorsunuz diyorsunuz. Onları aldığımızda takımın reytingi düşüyor. Yani nasıl bilmiyorum ama.
Kolektif gücü düşüyor çünkü benim orta sahadaki 98'lik
O 98'lik oyuncu çıkartmak zorunda kalıyoruz her türlü. Onlar çıkartınca da reyting çok fazla düşüyor. Şu an Ege oynuyor.
de bayağı
Ege bayağı iyi oyuncudur. Az önce 9-0 yendi birini. Yalan değil bu. Ama offside.
offside.
Offside çizgisine bakalım hemen. Evet.
Bayağı varmış.
Evet. Güzel ayarlayabilirim offside ama ayarlayamadık.
Sıkıntı yok.
Devam edebiliriz. Şimdi kim geliyor?
Gol de atabiliriz.
Yuriki geliyor. Yuriki. Bu kim?
Von Mastoji.
Bundan ben pek şey yapamam da. Spor Toto Süper Lig'den Türkiye'deki gerçek oyuncular da seçebiliyoruz değil mi?
Evet. Mesela Kerem Aktürkoğlu.
Evet. Onlar çok da iyi değil ya. Yani gerçekten çok iyi, çok mükemmeller de.
Evet.
Oyuna ayarmıyor. Ucuzlar, güzeller, mükemmeller.
Gol.
Ama rating düşüyor.
Yeni aldığımız oyuncu gol. Golle başlıyor.
Arkadaşlar bu oyuncu bu arada 100'e kadar çıkabiliyor.
Evet çünkü 98'lik.
Evet.
Ama 85'lik diye gözüküyor. Yükselttiğimizde 95'lik oluyor. Ay 98'lik.
Evet, şu an paramız yok, yükseltemiyoruz. Yani var da yetmiyor.
Evet. Yetmiyor. Bu maçtan sonra belki olabilir.
Evet. Bakacağız, yükseltebilirsek.
Yükselteceğiz.
Evet. Arkada spiker var. O da bir şeyler diyor ama İngilizce ya da şu an
İngilizce.
İngilizce Türkçe yapamadık onu bir türlü.
Nasıl Türkçe yapılıyor onu da bilmiyorum.
Evet. <laughs> Bulacağız.
Artık 2024'te mi çıkar?
Gol olurdu o. Yok.
Offside yapıyor. Offside yaptılar. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Offside yaptılar.
Bu arada ilk abonem ben olacağım. İleride 100.000 abone olunca hatırlarsın beni.
Hatırlarım.
Güzel de bir art yaparız kanalımıza. Şu an kanalımızın ilk videosunu paylaşmadık. İsmimiz yok.
Var ya.
Ne?
Ha yok yok doğru.
Yok.
Bunda daha yeni.
Hı hı. Arkadaşlar benim de kanalım var. İsmim Muhammed Gölcüoğlu. Ona da gelebilirsiniz. 50'ye yakın video var onda ama abone sayım çok düşük. Lütfen abone olur musunuz gelip? Olursanız teşekkür ederim. Olduysanız eğer.
Tabii tanıyorsanız.
Tanıyorsanız şu an ismini soyisini söyledim. Muhammed Gölcüoğlu kanalım adı. Muhammed Gölcüoğlu bu kadar. Kanal güzel kanal ama video da bayağı var.
Bayağı video var. Şey FS22.
Hı hı. PS23 de çekecektim ama telefon kaldırmıyor. Yani kaldırıyor da kasıyor yani. Siz hoşlanmazsınız görüntüden. Ben oynarım her türlü de.
Ne var?
Yine offside.
Nasıl offside ya?
Tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an uzun pas.
Bir şey dediler. Oradan bir şey dediler.
Evet. Şu an Galatasaray 1. Paris Saint-Germain 0.
Da. Hadi. Ben nasıl zorlayıcı?
Buradan şut çeksem gol olur aslında ama tutturmam lazım.
Olmazdı. Olmazdı.
Ben orta sahadan çekiyorum. DLS 23'te. DLS 23 de güzel oyun ama grafikleri buna bakarsak biraz daha düşük.
Ya abi. Diyor ki gel gel gel.
2 added minutes has been indicated.
Ah. Gol mü?
Fernandez. İyi.
Kaleci 96'lık arkadaşlar.
Kale çok iyi.
Kaleci çok iyi.
Normalde benim kalecim ya 80'lik ya da 60'lık.
Ya da 60.
Ben çok iyi adam koymuyorum kaleci ya da iyi kaleci elime geçmiyor.
Ama benim 96'lık. Bugün de şey o orta sahadakini çıkardım. Bayağı güzel.
Evet. O 98'lik dediğimiz futbolcuyu çıkardık.
Van Nostalji.
Van Dijk Mostaji Onu 100 altın gibi bir paraya çıkarttık. Gerçekten çok şans.
100 altın.
100 altın. Gerçekten inanılmaz şanslı Ege. Ben o kadar şanslı değilim. Ben olsam ya 60'lık ya 50'lik oyuncu çıkar. 50'lik var mı? 50'lik yok galiba da.
50'lik yok.
Evet. Ya 60'lık ya 70'lik çıkar bana.
60'lık var, 70'lik var. 100'lük de var. Ama çıkmıyor onlar. Onlar şey.
Evet. 19'da 123'lük vardı galiba. En büyük.
Nostalji. Aa, Van nostalji atamıyor.
Atamadık.
Bak şuna bakın. Astroloji.
Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Nostalji değil. Nistelrooy. Nistelrooy. Celso Avila. Samir.
Samir. Casemiro.
Gedirenzo. Doku. Bruno Fernandes.
The attendance for this match was 71,550.
S. Lobotka. Van Nistelrooy. Bruno Fernandes. Bruno Silva. Van Nistelrooy.
Fernando Silva.
Ve dışarı.
Onlardan çıktı korner.
Onlar vurdu, biz vurmadık.
Evet, korner. Bak şimdi.
Pozisyonu iyi izleyin. Evet.
Korner.
Onların ayağına değdi.
Evet.
Oradaki kimse artık. Şu anda arkadaşlar karşıdaki takım PSG ama Neymar, Mbappe, Messi gibi kişiler yok.
Yok. Şeyler yok. Çünkü Mbappe 1 trilyon. Bana çok şanslıydım. Bana bir tane 5 yıldızlı kartlardan çıktı.
Evet. Bizde de Haaland var ama Haaland'dan daha güçlüsü var işte, 98'lik var. Haaland kaçlıktı?
95'lik.
Ha işte ondan. Bazen bir puan bile güzel oluyor ama güzel tuttu. Kolsa Evila.
İşte gol olurdu biraz da yukarıdan olsaydı.
Olurdu.
Değil mi?
Van Osimhen. Bruno Fernandes. Sende de Bruno Fernandes var değil mi?
Evet.
Hermoso. Hermoso ve Galatasaray'ın mükemmel savunma duvarı. Icardi olsaydı da Icardi de çok güçlü. Maksimum 88'lik oluyor.
Evet. Ya da 90'lık.
Evet.
Maksimum yani.
Hı.
Alsak acaba 90'lık yapar mıyız?
Çok uğraşsak yaparız. Bir ay falan.
Anca.
Hı. Evet. Vurdu kalecimiz.
Van nostalji. O şey nostalji bir şey.
Nostroş.
Ha işte o çok fena zıplıyor.
Aha, boyu 1.85 mi 1.90 mı öyle.
There will be 1 minute added time.
Arkadaşlar şu an gole yaklaşıyoruz. Ya maç bitti. 1-0 bitiyor maç.
Kaç dakika oldu?
90.
Yok onu demiyorum. Video. Ha 9 dakika.
Gel benle de.
Şimdi arkadaşlar Efe geldi. Efe ile beraber maç yapacağız.
Abimle de yapacağım maç.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben odayı oluşturuyor.
Şifreyi kendin koysana ya.
Ya yok.
Uzun uzun şifreler veriyor. Sen de şu ismini değiştir artık ya. Random atmışsın oraya.
Ya direkt boş ver ya, salladım direkt.
Numarayı söyle.
467
Hayır ya. Ya 0467
76 81.
76 81
Abi dur 0460 7
7 767 7681.
681.
Evet.
Neyse bari.
Ben penaltıları ve uzat. Ya yürü git efendim. Sapık şeyler yapma ya.
Ya sus oğlum ya Allah'ına sen. Evet arkadaşlar şimdi penaltıları açmıyor.
Açtım.
Ha iyi açtıysan. Sence arkadaşlar kim kazanır?
Başladık.
Galatasaray mı Beşiktaş mı? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bütün Galatasaraylılar yazsın yoruma.
Arkadaşlar bir de 20.000
Normalde Galatasaray kazanırdı gerçekte olsa. Efe burada çok mükemmel oynadığı için Efe kazanır.
arkadaşlar şimdi şeyde arkadaşlar şimdi de oyunda da görürsünüz nasıl oynadığını.
Ama benim 98'lik var.
Arkadaşlar bir 20 ya 30 like gelsin.
Ne 20-30 like'ı?
Kanka PS 23 600 like diyorum.
Yani PS 23 üf yani.
Var ya PS 23'ü gören PS 23'ü gören
Arkadaşlar vallahi bir 100'ü bulursunuz ya. Bulursunuz.
buluruz ya.
Arkadaşlar yeter abi.
Ya bak hep PES videosu çekmiyordum.
Hı? PS 23 gelsin.
Sizin için PES videosu çektim.
Evet arkadaşlar seslerimizi kısalım.
Yok PS
Welcome to today's match.
Seslerimizi açalım.
zaten çok fazla.
Evet arkadaşlar.
Çok fazla çok ses.
Ses
Against Beşiktaş.
Arkadaşlar görmüyorsunuz.
Sesi indir, yarıda aşağı indir. Çok pis ses gidiyor arkaya. Arkadaşlar.
Ne var ne?
Şu an Efe.
Arkadaşlar eğer benimle de maç atmak istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet, Efe ile vs atmak isteyen herkes gelebilir.
Ya da benimle.
Evet.
Benimki güzel zıplıyor ha. Çünkü yeni aldı. Değil mi?
Hı hı.
Taç şu an abim kullanıyor taçı. Kullandığı ama.
Oo, güzel gönderdi. Ben spikeriniz Muhammed. Benim kanalıma da uğramayı unutmayın. Az önce kanalımın ismini söylediğim gibi tekrar hatırlatma yapayım. Muhammed Gölcüoğlu kanalımın adı.
Zaten izleyenler ilk.
Zaten şu an benim kanalımı açmış çünkü.
Arkadaşlar ilk yarı çok kötü bitecek galiba.
Harbiden.
Arkadaşlar! Helal olun, helal olun.
Au!
Güzel, güzel.
Yeter! Hayır!
Bravo.
Zaten maçın süresi 6 dakika ayarlı. Değil mi?
Evet. Ya 5 dakika.
Arkadaşlar bu oyuncu kardeşime çıktı.
98'lik.
Şu an 85'lik ama güçlendirirsek 98'lik oluyor.
Evet.
Basacağız bazen bazı yerlere.
Hı hı.
Daha güçlendirme şey gelmedi ama basacağız.
Evet. Güçlendirmesi gelsin. Uzaklaştırdı. Vurdu. İlerledi. Pas.
Asbol.
Bence bu sefer Ege kazanır gibi. Sabahki maçı Efe kazandı ama.
Ya abi.
Oraya vurmasaydın gol olurdu.
Çok güzel, çok güzel, çok
Harbiden.
Oraya niye vurdun ki?
Ne bileyim.
Mal. <laughs> O güzel.
Uy. Oha.
Gol oldu. Gol oldu ki tutacak adam yok.
Yok. Var.
Bir tane link mink var. Ama gol olsun.
Uy.
Olmadı.
Olmadı. Güzeldi. Oha.
güzel.
Kardeşim helikopter.
Baba hayat dedi amca.
Hadi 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 tut.
Korner.
Kaleci tutsaydın.
Korner.
Sizden lan. Sizden çıktı.
Korner. Sen korner kullanabiliyor musun kendi kalenin oradan?
Bernardo
Çok kötü gitti. Çok kötü gitti be.
kastı. Ses gitti.
Ses bozuldu. Aynı anda iki uygulama birden şey yapıyor telefon. Hem güzel bir şey.
Ya.
O gol olurdu biliyor musun? Kardeşim helikopter.
Evet.
Ege hiçbir şey yok.
Offside. Offside. Offside.
Ya nereye Ege ya?
Offside. Önümdeydim bak.
Ya çok ya. Uf.
14. dakikadayız.
Offside'ın ağzını kırayım ya.
Oyuncun geri zıplasaydı <laughs> offside olmazdı. Mahalle maçlarında offside yok iyi ki. <laughs> Offside gol olmazdı. <laughs> Değil mi?
Uzaklaştırmasana daha uzağa vurursun.
Yani.
Rami.
Oyun hızlı. Ramogovi. Ramos değil, Ramogovi. Goril diye soy.
Ama
Goril diye soy. Kardeşim helikopter.
Oğlum.
Şimdi o? Ya sen.
Son gol.
Ama önüme geldi, ne yapayım ya?
Kardeşim helikopter. Oradan şut çeksen gol olur. Çek artık.
Olmaz, olmaz.
Sen arkasına git. Bugün de olmaz olmaz.
Olmaz abi bunda gol. Nasıl olacak? Kafayı mı yedim? Tamam. Tamam.
Offside.
Offside. Offside. Oley.
Ya. Arkadaşlar çok güzel gitti. Gole tam ulaşıyordum ya.
Gol oldu zaten. Ama offside sayıldı.
Offside.
Offside gerekçesiyle golümüz iptal oldu. Efe şu an patlayacak. O kadar sinirli. Koş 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 koş. Hızlı koş hızlı koş.
Bir defa.
Gol gol.
Offside.
Hayır. Değil lan, değil.
Değilmiş lan.
Gol. 98'lik gol. Ama 85'lik yükseltsek 98 bile.
Kaleci ana avrat sövüyor. <laughs> Nasıl olur böyle gol diyor.
Gol gol gol.
Şu bakalım nasıl.
Hani Efe ne oldu, daha demin yeniyordun.
Galatasaray.
Savunma yap ikinci yarı savunma. Tamam mı? Bir tane gol at savunma yap.
Ne oldu hani? Arkadaşlar herkes Galatasaray'ı tuttu.
Dur biraz da Efe'ye taktik verelim.
Ben istemiyorum.
Gel gel.
Öyle olsun.
Şimdi yine gol yiyecek.
Yiyecek mi? Şimdi o gol olur. Uzaklaştır. Ege eline geçti mi top? Sen de uzaklaştır.
Tamam.
Basana kadar adam şut çekiyor. Ballı ballı.
Viski yengeniz heyecanlı.
Hadi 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 hadi. İşte bu. Hadi hadi hadi. Aha. O vurdu.
Biliyorum.
Efe kazanacak gibi hırs yaptı.
Ne alaka?
Kazanır. Daha 45 dakika.
Yok.
Hangi ara 55 dakika oldu lan? Demin 45 dakikayı. Daha demin evdeydi. Hangi ara geldik buraya? Bir ihtimal Efe kazanabilir.
Yok.
Ege'nin defans yapması lazım. Kazanması için.
Sizin kaleci çok açılıyor.
Oğlum zaten açılması normal.
The attendance for this match was
Tamam, ceza sahası içinde istediği kadar ceza sahasına şey yapabilir. Kaleci orta sahaya da gelebilir ama şut riski var işte.
Evet gelebiliyor.
Şut riski var işte.
Evet çünkü adam topu alırsa
Hı hı. Biliyor musun? Muslera şey kullanabiliyor gerçekten.
ne? Penaltı.
Penaltı. İzledin mi?
Kullanabiliyor, ben gördüm.
Evet, kullanıyor. 2013'te 2015'te kullanmıştı.
Yok gene kullanabiliyor ki.
Ha, istese kullanıyor.
Evet kaleciler de kullanabiliyor.
Hı hı. Ama Muslera ilk oldu. Yok, ilk olmadı. Daha önce de oldu da. Türkiye'de ilk oldu sanırım. Oradan gol olur biliyor musun? Olmadı. Senin kaleci ne kaleci öyle ya?
70. dakika bugün ben kazanacağım gibi duruyor.
Senin kaleci kaçlıktı Efe?
Benim
90'lık mıydı?
90'lık.
Seninki kaçlık?
Benimki 96'lık.
Şimdi nasıl gol oldu? O gol oldu bu arada.
Aynen.
Adamlar 3 kişi dalıyor ya.
Gerçekten tek kişi kaldı. Hadi hadi vur vur. Çıkart çıkart çıkart.
Evet.
Yes.
Bilerek çıkardım.
Çıkartmasaydın da çıkardı ki o çok hızlı geliyordu.
Ama yandan alabilirdim. Ama bilerek çıkardım ben belki.
Kardeşimin o gol oldu.
Yok.
Oldu.
Yok.
Nasıl olmadı lan?
Lan ne oldu, ne oldu?
Offside, offside. Offside. Oha!
Kalecinin pozisyonu var.
<laughs> Offside. Offside.
Oğlum niye orada mal gibi ya?
Video 19 dakikayı uzadı.
Videoyu bitirmeniz lazım.
Yok.
Çok uzun video yayınlamıyor.
Yayınlar yayınlar.
25 dakika geçmemesi lazım. 25
Ya mal yemin ederim.
Atamadı salak.
dakika geçerse para istiyor.
Kaç dakika ki?
25 dakika geçerse para istiyor ama bize. 25 dakikayı geçmesin arkadaşlar. 25 dakikayı geçerse para istiyor. Birazcık videodan para kazanmaya başlayalım. İşte o zaman 20 dakika 25 dakikanın üstünde video çekebiliriz.
Ege başlayacağım ha. Ya adam akıllı bir kişi de al ya.
Kanka oyuncular geliyor. Adam bir kişiyle gidiyor zaten. Aynı anda 3 kişiyi kontrol etmiyor ki.
Evet.
20. dakika 5 dakika sonra bitiriyoruz.
Hı?
Yani. Korner.
Var ya onu sen şey yapabilirsin. Golle çevirebilirsin. Tut onu kaleci.
Mal yemin ederim. Ya başlasana.
Kaleci yarım saat kalkmıyor.
Ne?
Başla.
Diktim vallahi.
Nereye vuruyorsun ki? Evesin nerekesine dik.
Hocam ne bu?
Hacı Ahmet Hoş mu? Efe çabuk 5 dakika kaldı. 4 dakika. Hadi hadi hadi. Penaltılar alacak gol olursa.
Ya yemin ederim salak ya.
O çizgiden nasıl çıkmıyor? <laughs>
Evet gol olursa
Ya bu mal ya.
Gol olursa penaltıya kalıyor.
evet.
İnşallah gol atar.
İnşallah atamaz. Atamazsın daha bitti.
5 dakika, 2 dakika verdi.
2 added minutes has been indicated.
90 artı 2 de arkadaşlar.
Ya geri zekalı 2 dakika ne?
Çıktı.
Zaten
Ya ben böyle hakemin ağzını kırayım ya.
Bitti.
Hakem hakem değil ki bileyim. Sadaka.
<laughs> sadaka mı?
Sadaka kutusu.
<laughs>
Bak şuna bak.
Maç bitti arkadaşlar.
Ağzına kırayım ya.
Evet.
Ben
Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zil tuşunu açmayı unutmayın.
şimdi çıkalım bakalım. Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.